Aa, arkadaşlar siz mi geldiniz ya? Hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni şehir yaptırdık. Ama hemen kanalımız kaç abone olmuş? Yine ona bakalım, oturalım. Böyle Yiğit Yusuf Ergün kaç abone? Arkadaşlar kanalımız dört yüz altmış yedi abone olmuş be. Yes be. Arkadaşlar şimdi ilk önce e, burası polis yeri arkadaşlar. Buraya tanıtıyorum, bakın burası polis yeri. Burada. Bakın burası niye boş söyleyeyim, buradan yemek veriyorlar. Yemekler de zaten fasulye, karnabahar. Yani güzel yemekler bana göre. Siz yemek seçiyor musunuz söyleyin. Burada bir kalem, kalemiz var. Kale. Kule. Buradan birisi bize saldırıya gelirse şöyle çıkıyoruz. Buraya böyle, pardon yapamadım. Buraya çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Heh, çıkıyoruz. Oturuyoruz. Silah alıyoruz. Pot pot vuruyoruz adama. Hop. Arkadaşlar ben bu arada kanatlıyım. Bakın. Görünümümü değiştirdim. Hani benim eski şehrim vardı ya. Oradaki adam şimdi bu adam aslında. Hastane arkadaşlar. Kötü. İyi. Burada gördüğünüz gibi McDonald's. Yeme yerleri falan güzel. Burada çocuk yeri var. Oturma yeri yine. <gasps> Yemek yiyecektim pazar ya. Ama ben kendi fişimi yaparım kendime. Yatırayım parayı şuradan kendime. Şöyle. Şöyle. Bir tane Big Mac falan tamam. Dışarıda mı yesek burada mı? Dışarıda yiyelim ya, dışarıda iyi. Kapat bakayım. Şuraya şöyle. Şuraya oturalım ya, burada iyi. Tamamdır. Oh yedim süpürdüm valla. Arkadaşlar yeni aqua parkımız var. Ama dur arkadaşlar. Sessiz olun çünkü niye söyleyeyim mi? Bakın gelin gelin gelin. Kaleye çıkalım hemen, kuleye. Çık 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 çık. Burayı kapat. Buraya çıkalım. Şöyle. Bakın orada bir ev var, görüyor musunuz? Tam orada. O ev Süt Kardeşler'deki Gulyabani var ya. Gulyabani'nin evi. Arkadaşlar şu pencereden şöyle dürbün. Bakayım dürbün var mı? Dürbün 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 dürbün. Şurada var doğru ya. Ya burada. Dürbün. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakalım. Şuradan hemen bakıyoruz. Eh, çok sıkıcı. Kimse beni seyretmiyor değil mi? Gulyabani olmak da çok sıkıcı ya. Bak bak bak, Gulyabani ne işler çeviriyor ya. Neyse bunu buraya atalım.
İnşallah bacağım kırılmaz. Kırılma lütfen. Ah, kırılmadı. Aa, burada yeni aquapark var. Abi. Abi. Heh. Abi hesabı Granny'e yazdır.
Hesabı Granny'e mi yazdırayım ha?
Evet, hesabı Granny'e yazdır. Bakayım şurayı açayım. Hesabı da Granny'e yazdırdık. Kapat lan şurayı. İlk kaydırağımız buymuş. Güzel. O çok iyi lan. Hadi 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 hop. Oh, çok güzelmiş. Hop. Uçma gücü. Uçma gücümü kullandım. E ben buraya bu cama nasıl çıkacağım? Uçma gücümü kullanmayacağım. Arkadaşlar bakın şimdi. Çok iyi bir yer var bak. Burayı da artık. Bakın buradan geliyoruz. Buradan buraya çıkıyoruz. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Buradan buradan böyle. Hipnoz oldum lan. Buradan da böyle. Böyle. Şu. Ah. Hop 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 hop. Lan dur dur dur. Hop. Battım, battım. Hop hop, Tarzan gibiyim. Tarzan gibiyim. Hop hop. Yine yanlış yaptım. <laughs> Lan. Buradan böyle atlarım ki ben. Uçma gücü. Hadi bakalım. Bismillah. Hop. Arkadaşlar sonunda nefes aldım.
Ondan bir veriyorum. Ne? Şaka şaka. Ondan hmm, dört buçuk. Aa, teşekkür ederiz. Bir şey değil lan. Ne vuruyorsun oğlum? Lan yumruk atma. Hemen de yumruk atıyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda Gulyabani'nin evine gideceğim. Gulyabani'nin evine gitmem için bana iki like atın ki şu Gulyabani'nin evine gideyim. Korkuyorum ama iki like gelsin. Gulyabani'nin evine gideceğim. Bir de benim evimden çıkıyormuş. Abo. Neyse arkadaşlar, hepiniz adamın dibisiniz ve bay bay.